Merhaba efendim, ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Hayırlı haftalar diliyorum efendim. Yılı yarıladık. Çok önemli bir tutulmayla karşı karşıyayız. 10 Haziran itibariyle İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Halkalı güneş tutulması. Merkür de retro efendim. Gezegenlerin sert kontaklarının olduğu önemli bir tutulma ama halkalı tutulma. Halkalı tutulmaların aynı düşünün bir suya taş attığın dalga dalga nasıl sesi ya da yankısı görülür. Aynı bunun da yıl sonuna kadar özellikle son tutulmalara kadar etkisini zaman zaman hissedeceğimiz bir tutulma. Şimdi İkizler Burcu'nda oluyor. İkizler Burcu tüm iletişimi sağlayan, sahneyi anlatan, her türlü olayı anlatan ve Merkür'de iletişim kendi evinde, kendi burcunda retro pozisyonda. Şimdi ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Biliyorsunuz ki hep kendi yoğurt işimle size seslenirim. Başta şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğum öngörü videomda o kadar çok mesaj ve mail, mesaj, DM, o kadar çok dönüşünüz oldu ki çok teşekkür ediyorum. Beni bağrınıza basıyorsunuz. Öncesinde olasılıkları öncesinden anlattım ve seri dizi film gibi seyrettiğinizi biliyorum. Şimdi bu tutulmanın etkisi geçtiğimiz haftalardan aslında kendini göstermeye başladı. Nerede mi başladı arkadaşlar? Biliyorsunuz ki sanatçılar ve politikacıları konuşacağız demiştik. Ve bu hafta ben daha bu öngörüyü çekmeden sizden birçok DM aldım. Nurcan'ım sanatçılar ve politikacıları konuşacağız demiştiniz. Sanatçılar kendi içlerinde ayrıştılar. İşte müzik dünyası, müzik camiasında olan birçok sanatçının sesi çok yükseldi. Haklı olarak kabineden çıkan karar doğrultusunda efendim biliyorsunuz ki işte müzik aletlerinin tellerini kesenler ve birçok kişi gerçekten sosyal medyada derdini anlatmaya çalıştı. Merkür Retrosu başladı. Merkür Retrosu başlayınca iletişimde sıkıntılar oldu. Herkes konuşuyor ama kimse kimseyi duymuyor. 7 Haziran 13 Haziran haftasının etkisini anlatmaya başladım ama bu ayak sesleri daha öncesinden geldi. Şimdi bu tutulma yine sanatı ve sanatçıyı konuşacağımızı ve sanat ve sanatçının özellikle baskısını dile getireceğini, daha da çok bu konuşmaların daha da artacağını, hatta bu iş magazine düşeceği belki birçok konuyu konuşacağız. Ama maalesef ki bana o kadar çok soru gelmiş ki sanatçılardan ziyade daha çok bu alanlarda, bu sektördeki hizmet alanında olan can kardeşlerim, can dostlarımdan çok fazla gelmiş. Nurcan Hanım, Nurcan abla, Nurcan kardeşim, biz buralardan ekmek yiyoruz. İşte ben hizmet sektöründeyim. İşte bir gece kulübünde çalışıyorum. Bir kafeteryada hizmet veriyorum. Bir gazinoda çalışıyorum. Yani gece hayatı diye adlandırdığımız alanlarda garsonum, valeyim. O kadar çok mesaj gelmiş ki.
Doğru, haklısınız arkadaşlar. Şimdi bu alanda bir açılma bekliyor musunuz? Bir saat değişikliği bekliyor musunuz diye soruyorsunuz. Çok soru gelmiş. Konuyu da böyle başlamak istedim. Evet, İkizler Burcu sahneyi, sanatı, sanatçıyı, iletişimi, burada kargaşayı anlatıyor. Sadece güneş tutulmasıyla birlikte o yeterli olmayacak. Yani bunlardan da 15 Haziran, 24 Haziran'a kadar etkili. Ben yine her zaman olduğu gibi sözümün arkasında duruyorum. Size demiştim ya birkaç haftadan beri. Temmuz arkadaşlar, Temmuz'u beklemek gerekiyor. Tam böyle daha iyi donanımlı bir açılma için. Kısıtlamalı açılmalar başlayacak ama düğünler, dernekler, eğlence sektörünün tam anlamıyla açılması Temmuz'u işaret ediyor gökyüzü açılarından. Ben onların mealini yapıyorum biliyorsunuz. Ama burada da Temmuz'da da bir saat sınırlaması yine olacağını işaret ediyor. 23, 24, yani böyle sabahlara kadar her yer açılacak gibi işaret etmiyor gökyüzü. Bunu da söylemek istiyorum. Buna göre ayarlama yapılırsa yapın. Benden bir haber bekliyorsanız burada yine bir saat sınırlamasına denk gelebilirsin. Şimdi Merkür Retrosu'dan dolayı halkın, bu alanda hizmet edenlerin, bu alanda çalışanların, sanatçıların sesinin daha çok artacağı, özgürlük ifadelerini çok konuşacağı, hatta bununla ilgili işte hashtaglerin vesairenin daha da artacağını, belki burada bazılarının protestolarını, belki kabineden böyle hani bir küçücük sanatla ilgili bir şey çıkabilir ama ben çok büyük bir şey de beklemiyorum Temmuz'dan önce. Düğünlerle alakalı yapmış olduğunuz öngörünüzde Nurcan yine haklı çıktınız diyorsunuz. Kısıtlamalı bir açılım olacak ama sonrasında Temmuz'dan sonra bir açılım olacağını işaret ediyor. Kabineden Sayın Cumhurbaşkanımızın da konuşmalarından bu şekilde anladık. Yine düğünler, derneklerle alakalı nikah dairelerinin kapılarında kuyruk haberlerini gördük. Ufak ufak bunlarla alakalı açılım var ama Temmuz daha önemli olacak. Şimdi aşılarla ilgili çok soru gelmiş. Ben sorularınıza istinaden cevaplarımızı hazırladım. Aşılarla ilgili çok soru gelmiş. Aşı bolluğunun hep söylüyordum ben size 17 Mayıs'tan bu yana, işte 17 Mayıs'ı bir atlatalım, bir aşı bolluğuna girebiliriz diye. Aşı bolluğuna yoğun bir şekilde aşılama dönemi başlıyor mu? Evet, başlıyor. Hızlı bir şekilde aşılama süreci olacak. Belki bu hızlı süre aşılamaların işte belki bizim burada üretilmesi, aşının üretimleri, işte biliyorsunuz ki son zamanlarda BioNTech aşısını çıkartan beyefendinin Türkiye'de de üretmek istediğiyle alakalı Sinovac aşısının bir anda işte Dünya Sağlık Örgütü tarafından da onay çıkması vesaire vesaire bir aşı bolluğuna gireceğini işaret ediyor. Bizim ülkemizde de bir şeyler üretilip aşıyla ilgili üretimler söz konusu olacak. Yine ben burada ilaçla alakalı bir şeyimi de bırakmış olayım.
Şimdi madem dedik ki burada magazin var, bu işin içinde iletişim var, bu işin içinde abartı var. İkizler Burcu abartır ya, dedikodu var. Ağzı olanın konuştuğu bir dönem siyasi ifşalarda çatır çatır gündeme gelmeye başlayacak. Sanat, politika, buralarda ani istifalar, sanatçıların bazılarının politikacılarla adının anılması, bunlarla ilgili belgelerin daha çok artması. Belki bir politikacının evladının sanat camiasında başka başka bir şeyleriyle alakalı ifşaları belki o insanın istifasına sebebiyet verebilir. Hani hatırlıyor musunuz geçtiğimiz hafta işte kuralları koyanlarla kuralları yıkmaya çalışanların istifalarını, ifşalarını konuşacağız demiştik. Biliyorsunuz ki birçok işte bu marina <laughs> mevzusunda, Bodrum'daki marina mevzusunda ani istifalar gördük. Buna benzer olaylar mı Nurcan? Olabilir. Olabilir. Yani yasa, yasa dışı olaylar, ifşalar, gizli olaylar, entrikalar, sansasyon, skandal olmaz mı? Olur. Bir şey daha söyleyecektim, onu söylemeyeyim. Yutayım, onu söylemeyeyim. Buralarla ilgili bazıları madara olacağını göreceğiz. Bakalım kimler nerelerde olacak. Şimdi burada siyaset benim çok işim değil ama bu açıyı mutlaka söylemeliydim, size anlatmalıydım. Şimdi daha hemen şurada sanatı, sanatçıyı, magazini konuşurken şuraya bir sosyal medya fenomenlerini de yazıyorum. Sosyal medya fenomenleri aman dikkat. Burada siz vergilerinizle, cezalarınızla, hatta banka hesaplarınızdaki blokelerle konuşulabilirsiniz. Bir vergiye takılabilirsiniz. Vergiyle alakalı yani ne olacak bilmiyorum arkadaşlar ama burada para transferleri, vergiler, faturalar, faturasız çalışmalar gibi birçok konu konuşabilir. Sosyal medyada, Instagram, YouTube, Twitter birçok yerde reklam yapıyorlar ve bu reklamlarla alakalı belki de vergi ödemiyorlar. Bu tür insanların ifşa olacağı bir dönem, onu da söylerim. Şimdi bir de alım satımlarla ilgili bir açı düşmüşüm. Araba alacaklar dikkat. Satacaklara çok bir şey demiyorum. Fiyatlar yüksek ama araba alım noktasında karar verenler şu Merkür Retrosu'nda sakın ha sakın böyle bir şey yapmayın. Mekanik arızalar, kazalı araçların size kazasız orijinalmiş gibi gösterilmeleri.
Alacağınız araçlarda yaşayacağınız sıkıntılar, dolandırılmalar, kandırılmalara açık bir açı var burada. Lütfen araba alacaklar belli markalarda ya da belli garantili ürün satan, garantili araç satan merkezlerden, birimlerden, acentalardan alışveriş yapmalarını tavsiye ederim. Bakın burası biraz daha sıkıntılı bir süreç. Yani 24 Haziran'a kadar bana göre her şey karmaşık, bana göre her şey alabora. Para piyasalarından tutun da doğal afetlere kadar sıkıntılı bir süreçte mekanik yangınlar, arızalar, bunların hepsinin gündeme gelebileceği bir dönem. Şimdi bu tutulma içerisinde hazır arabalar demişken de yine tren kazalarını, büyük araç kazalarını işaret eden bir açı var. Ben hep söylüyorum, ben gökyüzünün mealini yapıyorum. Ama tabii ki yoğurt işim biraz daha farklı meslektaşlarıma göre. Bu gördüğüm açı büyük tren kazasıyla alakalı. Bir de büyük zincirleme kazayla alakalı. Umarım böyle bir şeyde yanılırız. Umarım olmaz. Ama bu hemen bu hafta olacak diye bir şey yok. Özellikle Haziran'ın ilk haftalarına kadar geçerlidir bu tutulmaların etkileri, yoğunluğu. O yüzden bu aralarda tren kazaları, toplu araç kazaları, bu yanmalar, araç yangınları, bir anda araç yangınları ya da toplu taşıma, işte ne bileyim tramvaylar, trenler, bu tür mekanik arıza yapabilecek büyük toplu taşıma araçların da sıkıntılarını konuşabiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra sanki yine bir gemiyle alakalı gemi kazası değil de gemide bir hasar, gemi batması, gemi patlaması ya da geminin birileri tarafından, korsanlar tarafından el konması gibi bir durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani bakın, enteresan etkili bir tutulma. Bütün iletişimi bozuyor. İletişim içerisinde sade konuşmak yoktur. Seyahati de etkiliyor. Yolculukları da etkiliyor. Toplu araçları da etkiliyor. Toplumu ifade ediyor. Toplumun üzerinde olacak bir tutulma. Algımızı da sinir sistemimizde yönetiyor. O yüzden demek ki birçok insanın da hani Allah korusun hani intiharları bu dönemlerde denk gelebilir. Bu dönemlerde insanlar sinir krizi geçirebilir. Bu dönemlerde insanlar ne derler diyeceğim ona, hani böyle buhran geçirebilir. Birçok hani çok da söylemek isteyip çok da kullanmadığım kelimeler ya, böyle şeyleri de görebilir miyiz? Görebiliriz. Şimdi denizlerde depremler Demişim ama denizler ve depremler, doğal afetler içerisinde önce şunu bir konuşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandan beri denizleri vurguluyorum. Burada hiç mütevazi olamayacağım, kusura bakmayın. Son birkaç haftadan beri dedim ki denizlerin altının üstüne geleceğini, denizlerin sanki böyle ağır metallerle ilgili bir durum olacağını, ağırlaşacağını, suyun böyle değişeceğini hissetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Deniz salyası Marmara'yı bile etkiledi. Şimdi ve birçok yerde de deniz salyasının önüne geçilmez hale aldığı ve haberlerde artık nasıl temizlenecek, bundan nasıl kurtulacağız diye Sayın Cumhurbaşkanımız bununla alakalı araştırmalar yapıldığını, bunun önüne geçebilme ya da temizleme çalışmalarını yapabileceğimizi işaret ediyor, konuştu konuşmasında buna yer verdi biliyorsunuz. Ve diyor ki açılar bana bu sefer suyla alakalı çekilmeyi işaret ediyor. Yani suyla ilgili denizlerin bir anda çekilmesi, bu Marmara'da olabilir. Özellikle Marmara'daki bu çekilmenin de sanki bize eyvah bir deprem mi oluyor, Marmara depreminin habercisi mi gibi korkulanlar yaşatabilir. Ama hayır, sanki denizin çekilmesi depremle bağlantılı değil ama başka bir şeyle bağlantılı olabilir diye işaret ediyor sevgili izleyenlerim. Marmara bölgesinde deprem paniği ama denizin çekilmesiyle alakalı olabilir diyor buradaki açılar. Evet, şimdi doğal afetlerin içerisinde en önemli, en çok merak ettiğimiz Nurcan, tutulmalarda deprem hissediyor musun? Böyle bir hissi vukun var mı? Gökyüzü ne der diye sormuşsunuz. Ben biliyorsunuz ki sizden gelen sorulara istinaden yazıyorum içeriklerimi. Arkadaşlar evet, bir deprem bekliyorum. Ama çok büyük deprem beklemiyorum. Her zaman olduğu gibi yine Ege, Akdeniz civarlarında bir deprem bekliyorum ama bu deprem İzmir depremindeki gibi yıkıcı bir şey değil. Bölge veriyorum, şehir vermiyorum. Ama yakaladığım bir açı var ki umarım burada yalancı çıkarım. Adana civarları, Adana civarlarında bir hareketlenme. Bunu biz 2021'i hazırlarken bütün öğrencilerimle de yakalamıştık. Isparta, Adana, aşağı taraflar, İskenderun, bu tarafları yakalamıştık. Yine Adana ile alakalı bir Merkür Retrosu bu açıyı işaret ediyor. Bir Adana'da sarsıntı bekliyorum ama çok büyük bir yıkım değil. Deniz olmayan bir yerde bu ama deniz olan yerlerde ise Ege ve Akdeniz'le alakalı yıkıcı olmayan sarsıtıcı bir şey bekliyorum. Bir de Rusya'ya yakın noktalarda bir deprem, sınır bölgelerimizde depremler bekliyorum. Bunu da söyleyeyim, çok büyük yıkıcı bir şey beklemiyorum. Şimdi çocuklarla ilgili bir açım var. Çocuklarla alakalı ateşli bir hastalık. Aman dikkat edin çocuklara şu ara. Özellikle Küçük çocuklardan bahsediyorum. Yeni bir sanki virüs mü bu, ne olacak, bu nedir diye telaş yapabiliriz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz, geçtiğimiz hafta ve ondan önceki öngörülerimizde hep suyla alakalı zehirlenme, ishal, zehirlenme vakaları. Bunlar suyla alakalı mı olacak arkadaşlar? Neyle alakalı olacak? İshal gibi zehirlenme vakaları demiştim. Geçen hafta İstanbul Esenyurt'ta 100 kişinin hastaneye aynı anda başvurup sudan zehirlendiklerini iddia ettikleri bir haber okudum. Ve birçok yerden de bana DM'den Nurcan'ım benim biz de burada böyleyiz, işte biz de ishal olduk ve geçtiğimiz hafta bile söylemiş olduğum bir açı vardı ki baş ağrıları demiştim ve bununla ilgili de çok fazla mesaj geldi bana. Devam mı baş ağrılarının etkisi? Bu baş ağrılarının etkisi devam, dikkat dağınıklığı devam, vücudun su kaybetmesi devam. Ne olur çocuklarınız ve siz de asla hasta olmayı beklemeden bol bol su için. Şimdi bu etkileri biraz daha çocuklarda gördüm. Çocuklara lütfen beslenmesine dikkat edin. Güneşin altında lütfen çok fazla tutmayın. Hele ki bu tutulma zamanında direkt güneş ışınlarının altında kalmayın. Çocuklarla alakalı, yedikleriyle alakalı olmasa bile bağırsak enfeksiyonları, bağırsakla ilgili vakalar, ateşli bir durum, bir virüs işareti ama bu bakteri gibi, bilmiyorum artık, ben doktor olmadığım için virüs mü bakteri mi diyecekler, virüs mü diyecekler, bir şey diyecekler, sanki bulaşan bir şey de olabilir bu. Bununla alakalı hani bu belki Türkiye'de olmasa bile dünyada böyle İngiltere civarlarında ne alakası, buralarda bir şeylerde de olabilir ama bizim ülkemizde de çocuklara bir dikkat edelim. Çocuklarla ilgili bir risk var gökyüzü haritasında. Geçen hafta bunları çok fazla söylemiştim. Baş ağrıları, uykusuzluk, kulak çınlaması, ishal vakaları. Bu sefer de yine aynı şekilde ama çocukların biraz dikkatleri dağınık gibi, büyüklerin de öyle. Bu aralar lütfen biraz kendinize dikkat edin. Agresif olmanız, dikkatsiz olmanız çok şey değil. Yani gökyüzü açıları bunu yapabileceğini işaret ediyor. O yüzden araç falan kullanırken dikkat edin. Ve ekonomi diyoruz efendim. Kripto paralarla ilgili bu tutulma bize ne anlatıyor Nurcan? Kriptolarla alakalı ne olur bana bir marka verir misin? Ben hiçbir zaman için marka, ben bir kere ağzımdan çıkmıştı. Ripple demiştim. Bu sözümü de hep söylemiştim size. Normalde ben size kriptolarla ilgili dijital para platformunda böyle markalar falan vermem. Bana ne? Ama sizi korumak adı altında uyarılarda bulunuyorum. Ben ekonomi uzmanı değilim. Yatırım danışmanlığı, yatırım bilgisi vermiyorum. Ben astrolojik açıda görmüş olduğum dengeleri anlatmaya çalışıyorum. Ekonomiyle alakalı aldatıcı durumlar var mı? Var. Banka hesaplarınıza dikkat edin. Çalınmalar olabilir. Şifrenizi unutabilirsiniz. Birileri hesabınıza girebilir. Bu kadar merküryen bir tutulma var. Aldatıcı bir tutulma var. Tehlikeli bir tutulma var. O zaman ben zaten kripto paralara hep güvenmedim. Güvenemiyorum. Çünkü gözümle görmediğim reel bir şey, gerçek bir şey değil. Buralarda tosuncuk vakaları birden patlar mı? Bunu ben size bir açıda daha söylemiştim. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz değil mi? Demiştim ki ya sanki dijital platformda hani hortumlama olur mu? Sanki hortumlanacak diye biliyorsunuz Thodex çıktı. Ve onu da tosuncuğa benzettiler. Yine şimdi bu tosuncuk vakaları artar mı? Artar. Dikkat edin. Şu dijital paralarla ilgili bir de vergilendirme sistemi çat diye Türkiye'de çıkabilir mi? Çıkabilir. Dünyada çıkabilir mi? Çıkabilir. Bu dönemlerde buraya bir disiplin getirebilirler mi? Getirebilirler. Hadi bakayım sen istediğin gibi dünyanın bir ucundan bir ucuna para transferi yapıyordun. Oradan bir şey alıyordun, buradan bir şey alıyordun. Öyle bir şey yok. Herkes bunu belgeleyecek, resmileştirecek. Belki de şirket kurmak zorundasınız. Belki böyle böyle sizi korumak altında bir şeyler gündeme geliyor. Bunu ben birkaç aydan beri söylüyordum. Buraya bir sistem gelecek, buraya bir vergilendirme sistemi gelecek diye. İşte bunun sonuçlanması ya da bunun hayata geçmesi bu tutulma civarlarında olabilir. Bunu söyleyeyim. Hazır ekonomiye geçmişken şunu da söylemek istiyorum. Dövizde, borsada iniş çıkışlar devam eder mi? Eder. Valla dolarda ve euroda, altında çıkış trendi olabilir mi? Olabilir. Böyle Haziran gümbür gümbür geliyor. Ve ben hep size demiştim ki altın yatırımcılarına şöyle seslemiştim. Biraz beklerseniz, sabırlı olursanız altınla alakalı güzel bir çıkış yakalarsınız demiştim. Bunu ne zaman söyledim? 4.25'lerde. Ne zaman söyledim? 4.50'lerde. Şimdi nerede altın? 5.23'lerde. Ne dedim? Altın 5.50'yi, 5.20'yi aşar, 5.50'yi aşar. Hatta 2022'de de 600 sınırına civarlarına bulunabilir. 5.50'yi geçer. 5 eşiğini geçer demiştim biliyorsun, 500 eşiğini. Ve geçti mi? Geçti. O zaman ne yapıyoruz? Bunu da ben ne zaman söylemiştim? Ta 2020 Kasım civarlarında, Ağustos civarlarında söylemiştim. Dönüp oralara bakın. İzleyin. Bunları yani günlük şey yapmıyorum biliyorsunuz. Ama günlük yatırımdan ziyade biraz sabırlı olursanız altıncılar, gümüşçüler, madenciler ve dolarcıları da söyleyelim. Yükseliş trendindesiniz, haberiniz olsun. O yüzden kriptolardan ziyade yaz aylarında insanlar kısıtlamalar yavaş yavaş açılmaya başladığında insanların gerçek para birimlerine, gerçek gördükleri nokta, gördükleri alım satımlara yöneleceklerine biz kapalıydık ve bizim algımızı direkt Dijitale çevirdiler. Şimdi yavaş yavaş açılmaya başladık. Gerçek piyasalara döneceğiz. O yüzden dikkatli olun. Elinizdeki paraya sahip çıkın. Yatırımlarınızı buna göre yapın. Ben yine yatırım uzmanlığı vermiyorum burada. Bununla ilgili bilgi de vermiyorum. Ama ben gökyüzünün açılarını söylüyorum size. Algı değişiyor bu tarafa. Gerçek para, sıcak para, gerçek akış diyecekler ve burada bir çıkış bekliyorum. Ama borsa ve kripto parada nedense böyle İflaslar, kayıplar, kaygan bir zemin. Oraya çok güvenmediğim için çok da buraya detay vermek istemiyorum. Sonra ekonomistler diyecek ki ya sen niye karışıyorsun? Haklısınız ama benim de azıcık ucundan karışma hakkım var gibi gözüküyor. O yüzden ekonomide buraya da dikkat etmenizi, kriptocular, inişler çıkışlar, orada bir güven kaybı oldu. Herkes sonra bir çıkartmaya çalıştı falan. Yok öyle bir şey bana göre değil. Bunun daha dijital paraların biraz daha zamanı olacak. Daha hiçbir şey net değil arkadaşlar. O yüzden varsa elinizde bekleyin. Önümüzdeki yıllarda bunlar çıkış yapabilir. Ani hareket etmeyin. Bence akıllı olanlar yatırımlarını bekletecekler, tutacaklar. Sonrasında hayat bunları başka bir noktaya da kullanacaklar. Ya o zaman satacaklar ya başka bir yere devredecekler, alacaklar, verecekler. Ben bu tutulma, Merküryen bir tutulma, Neptün işi içerisinde sert etkiler var, kontaklar sert. O zaman derim ki parayla aramızda ilişkilerde sıkıntı olabilir, yanlış anlaşılma olabilir. Bu zaman verdiğimiz kararlar doğru olmaz, kayıp yaşarız efendim diye düşündüğüm için retro bitiminden sonra bu alanlarda karar vermenizi, alımla satımla alakalı alacaksanız da bekletin, satacaksanız da bekletin. Mecburen retro zamanı, retrodan sonra bir kasırga geçiyor gibi düşünün. Bu bütün rüzgar bitsin. Bakalım neyimiz var elimizde, neyimiz yok. Neremiz tarumar olmuş, nereye tedavi etmemiz gerekiyor, ona göre karar vermemiz gerekiyor. Şimdi Rusya ile ilgili demin bir şey söylemiştim. Bir de Rusya sınır, Rusya ile alakalı bir hareketlenme, buranın devlet adamı ile ilgili bir durum gündeme gelebilir mi? Gelebilir. Rusya, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, buralarla ilgili, sınırlarla ilgili demin denizler ve depremlerde araya sıkıştırmış ama burada başka bir hareketlilik de söz konusu olabilir. Geçmişte olan yine özgürlükle alakalı, sulh olmuş savaşlarla alakalı durumların konuşmaları, sıcak zamanları gündeme gelebilir. İnşallah böyle bir şey olmaz. Bunu da söylemiş olayım. Bir de bu tutulma civarlarında görev değişiklikleriyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ama bu dönemlerde görev değişiklikleri, ani görev değişiklikleri söz konusu olabilir. Şimdi kişisel, daha bunu küçülterek söylersem, şu ara ben bir yere geçmek istiyorum, bir göreve geçmek istiyorum dediğinizde o görev size geldiğinde aman çok çok sevinmeyin, daha da çok tedbirli olun. Tutulmalar zamanında yapılan değişimler, eğer haritanızda, kişisel haritanızda çok önemli, güzel bir açı varsa olur. Ama bazen de bu değişimler insanın sınavı olur. Şimdi bunu son zamanlarda geçtiğimiz sene Ekonomi Bakanımız biliyorsunuz ki sosyal medya üzerinden istifa etmişti. Niye buraya geldim şimdi? Ondan sonra bir türlü Ekonomi Bakanı'nın işte bankacılık sisteminin başına gelen insanlarda hep bir sıkıntı, hiçbir şey netleşmedi. Sürekli Merkez Bankası'nın başına gelenler değişti falan. Bu dönemlerde bunun gibi açılar var mı? Var. Şimdi para kaygan zemin diyoruz. Paraya ve iletişime dikkat edin diyoruz. Orayı yöneten insanlar var. Oradaki yöneten insanlarda iletişim sıkıntısı olacak diyoruz. Gene buralarda yine böyle ani görev değişiklikleri beklenir mi? Beklenir bana göre. Buralarda böyle bir şey olur mu? Olur. Bu da insanların kafasını karıştırır mı? Karıştırır. Faiz oranlarında inişler çıkışlar olabilir mi? Olur. Bunları da burada bu açıda söylemek istedim. Ama normal hayatınızda da şu anda terfilerle alakalı da olursa lütfen retro sonrasını değerlendirmenizi o zamana kadar bekletebiliyorsanız bekletmenizi tavsiye ederim. Politikada üst düzey insanlarda birçok kurumsal yerin başındaki yöneticilerde ani istifalar ve değişimler söz konusu olacak ya da bu dönemde geçenler çok yakın zamanda yerinden olduğunu edildiğini duyabiliriz. Ya böyle bir zor bir hafta ama bu her zaman söylediğim gibi bu anlattıklarım hemen harfiyen önümüzdeki hafta olacak diye bir şey yok. Çünkü tutulmanın etkisi baya baya yoğun ve uzun. O yüzden hatta bana göre yıl sonuna kadar etkisi var. Dönem dönem bu biz yine döner buradaki tutulmaları konuşuyoruz arkadaşlar. Ama 24'ünden sonra biraz daha ki böyle yavaş yavaş rahatlayacağımız süreçleri göreceğiz. Biraz daha dişinizi sıkmaya tavsiye ediyorum. Ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün olarak sizleri çok seviyorum. İmla hatalarım ve devrik cümlelerimden ötürü sizlerden şimdiden özür dilerim. Ama her hafta bu videoyu çekerken her videomda aynı heyecanla olduğumu hissediyorsunuzdur. Bu sizin sevginizle alakalı. O kadar çok seviyorum ve bütün sorularımı sizden gelen sorulara istinaden yapıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere ama önümüzdeki hafta önce ne var? Haftalık burç yorumumuz var. Burçların tutulmanın burçlar üzerindeki etkisini anlatacağım. Allah nasip ederse. O yüzden Perşembe ve Cumartesi günü kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Özel danışmanlık almak isteyebilirsiniz. İndirimimiz hala devam ediyor. Kampanyamız siz istediniz, ben yaptım. Devam ettirmemi istediniz. Onu da tamam dedim. Alt bantta görmüş olduğunuz WhatsApp iletişim numaramızda Nihal Hanım'a saat sabah 11, akşam 20 saatler arasında mesajla bilgi edinebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Nasıl çalışma sistemimizi size Nihal Hanım bildirebilir. Dünyanın her yerinden bize ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Orada günlük detayları da veriyoruz. Kocaman öpüyorum. Haftaya yine öngörü videomda bu cumartesi de haftalık burç yorumda görüşmek üzere. Hoşçakalın.